Müvekkilimle görüşmek istiyorum.
Tabii Ceylin Hanım. Siz avukat odasına geçin. Ben savcımı alıp geliyorum. Avukat hanım görüşecekmiş savcım.
Yani sorunca ben polisi gönderdim diye kendini kurtaracak şekilde dizayn etmiş Ilgaz Savcı. Ama yani yenilecek yutulacak gibi değil durum. Belli ki kendi elleriyle teslim etmiş bu fırsatı adamlara. Karşılığını da bir güzel almış tabii.
Gel.
Sayın Başsavcım beni emretmişsiniz.
Buyurun avukat bey. Kalem memurum gelsin, ifadenize başlayacağız.
Hay hay efendim, hay hay. Ben duyunca yeniden İstanbul'dasınız. Çok mutlu oldum. Dedim yine şereflendirdi baş müfettiş bey hepimizi. <laughs> Aa, durum hassas tabii. Oturalım bakalım.
Avukat hanım.
Sensizlik çok zor.
Yapmayın böyle avukat hanım. Hadi.
Seninle mi görüştü başsavcı?
Evet. Hiç inanmıyor. Sanki beni hiç tanımıyor.
Buldukları deliller yüzünden olabilir.
Evde de eser ortaya çıktı yani.
Telefonda da sanal cüzdan uygulaması. Daha da kötüsü, senin polisleri çekmenle yeni polislerin gelmesi arasında bir saat var. O saat aralığında depoyu boşaltıyorlar. Sanki bunu sen ayarlamışsın gibi görünüyor. Bütün deliller de seni gösteriyor.
İyi de nasıl olur, polisler niye geç gitmiş peki?
Polisin dediğine göre verdiği talimatla oradan ayrılmış. Diğer polislerin söylediğine göre diğer talimatla da yola çıkmışlar. Yani Beylikdüzü uzak bir yol biliyorsun. Görünürde teknik bir arıza gibi ama yine her şey seni gösteriyor.
Yekta ifade verdi mi?
Başsavcının odasında. Eren'e hiçbir şeyden haberim yok ayağı çekiyor ama tabii ki yalan dolan.
Telefonumu onların evindeyken masaya bıraktım. Ömer bir ara odadan çıktı, sonra geri geldi. O arada telefonu alıp yüklemiş olmalı.
Eve de yektalar yerleştirmiş olabilir mi?
Olası. Seni yatak odasına götürdüğümde Yekta koymuş olabilir. İyi de nasıl olur Ceylin? İnsan evindeki yabancı eşyayı tanımaz mı? Görmez miydik?
Evet, aynısını ben de söyledim.
Peki bu depodan çıkan eşyaları takip etmişler mi?
Başsavcı takip edemedik diyor. Ya da bilmiyorum ki benden mi saklıyorlar?
Bizim bunların oyununu bozmamız için o depodan çıkan eşyaları bulmamız, bulup teslim etmemiz gerek. Bunu kim tezgahlıyorsa hepsini tek tek yakalayıp gerçeği ortaya çıkarmamız gerek.
Keşke dışarıda olsa.
Bulacağım. Asma suratını. Yarın muhtemelen sulh cezaya çıkarım. Tutuklama falan vermez hakim. Sonra da bulup üstümüzdeki bu çamuru kazıya kazıya söküp atacağız.
Bulacağız.
Bulacağız.